Dün akşam Melih Gökçek bir tweet attı. Sabah da belediyeye bir operasyon yapıldı. Yaklaşık on üç kişilik ama Mansur Bey kendinden emin bir şekilde ben bunların soruşturmasını yaptım diye söylüyor. Ne düşünüyorsunuz? İlk önce onunla başlayalım.
Güçlü arsız olunca haklı haksız olurmuş diye bir söz var ya. E, bunlar tabii iktidarın şu anda nimetlerini kullanarak haklı olan bizleri haksız çıkartabilmek adına bütün arsızlıklarını sergiliyorlar. E, bence durum şöyle oldu. Melih Gökçek'e e, bir bilgi gitti. E, soruşturmanın gizliliği falan Allah için hak getire. E, gece bu tweet'i attı. Sabah da e, operasyona uyandık. Daha sonra birileri aradı. Dedi ki kardeşim biz en azından şeklen soruşturmanın gizliliğini varmış gibi yapıyoruz. Sen tweet atınca ne oluyor? E, atmasaydın bu tweet'i bizim mış gibi yapıyor olmamıza da engel oluyorsun dedi. Muhtemelen yani bu yüksek bir öngörü. E, o da işte yok ben onu demek istememiştim, başka bir şey demek istedim falan filan e, diyor.
Yani şimdi biliyorsunuz C H P'li belediyelere operasyonlar yapılıyor. Yaklaşık on beş ya da on altı belediye başkanı içeride, farklı suçlamalar var. Herhangi bir iddianame yok. En önemli süreçlerden birisi o. Bir iddianame göremedik henüz. Herhangi bir belediye başkanı ile ilgili C H P'li. Ee, size direkt açık ve net bir soru sorayım. Mansur Yavaş'a bir operasyon mu geliyor sizce?
E, yok yani Mansur Yavaş'a operasyon yapabilecek olsalar zaten bu zamana kadar olurdu. Ancak bu konser meselesini epeydir konuşuyorlardı. E, şimdi bu karayı buradan çalabilir miyiz diye böyle bir hamle yaptılar bana sorarsanız. Mansur Bey'in Ankara kamuoyundaki algısı, Türkiye kamuoyundaki algısı çok yüksek. Bana sorarsanız bu algının başında da e, namuslu, ahlaklı, Beytülmal'a el uzatmayacak bir kişi olması gele- geliyor. Ee, eğer biraz akılları varsa en e, kamuoyundaki en güçlü figürlerden bir tanesine, en güçlü kaslarından birine vurmaya kalkmazlar. E, vururlarsa geri teper.